Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. on bir on yedi Aralık haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili akrepler, Güneş Yay burcunda ilerliyor. Bu hafta yeni ay doğacak. on üç Aralık'ta Yay burcunun yirmi derecesinde yeni ay ikinci evinizde doğuyor. Finans ve para konuları önümüzdeki birkaç hafta daha fazla gündeminizde. Evet, para kazanma için yeni hesaplarınız, yeni planlarınız olabilir. Yeni bir iş, mesleki bir konu, belki bir harcama, bir alışveriş var gündemde. Kazançların artabileceği gibi yani harcamalar da artabilir. Parasal konularda bazı karışıklıklar da olabilir. E, mümkün olduğunca para işlerine dikkat etmemiz gereken bir dönemdeyiz sevgili akrepler. Gezegeniniz Mars'ın da Yay burcunda olması enerjinizi özellikle para konularına daha fazla odaklıyor. Yeni ay ile ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Merkür de retro harekete başlayacak Oğlak burcunda. Dolayısıyla bu hafta biraz duraklıyoruz. Biraz düşüncelerimizi herhangi bir konuya odaklamamız gerekebilir. Yani yeni adımlar atmadan önce, işte yeni bir alışveriş yapmak, parayla ilgili yeni bir karar vermeden önce daha dikkatli olmakta, şartları, detaylarını, hesaplarını böyle incelemekte fayda var. Çünkü gözden kaçırdığımız bir şeyler olabilir, yanıldığımız konular olabilir, hesap hataları olabilir. Bunlara dikkatli yaklaşmamız gereken bir haftadayız. Sizin için işte bir eğitim için, bir seyahat için bir para gerekebilir, bir harcama gerekebilir bu hafta. Yakın çevreniz, kardeşler, komşularla ilgili konularda da zihninizi meşgul edecek bazı detaylar var. Bunlar geçmişten gelen bazı konular, çözüm bekleyen bazı konular olabilir. Perşembe ve Cuma günü ayın da Oğlak Burcu'ndan geçecek olması özellikle bu yakın çevre ilişkilerinizi, haber trafiğini, iletişim konularını biraz daha ön plana çıkarıyor. Hafta sonu Ay Kova Burcu'nda olacak. Hafta sonu evde daha fazla zaman geçirebilir, evdeki işlerinizle ilgilenebilir, ailenizle bir arada olabilirsiniz. Güneş Neptün karesi aktif. Kolektif alanda da etkilerinin olabileceğini düşünebiliriz. Size çok olumsuz bir açıda değil ama genel olarak tabii ki biraz hani Güneş Neptün karesi sanat ve sanatsal uğraşlara zaman ayırmanız için faydalı olabilir. Ancak Güneş Neptün karelerinde işte yanılgılara da açık olabiliriz. Biraz hani aşırı hayalci davranabiliriz. Para konuları, alışverişler, yatırımlar ya da aşk konularında daha dikkatli olmakta fayda var. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.